Şimdi merhaba millet. Ben dün gece bir manyaklık yaptım. Paris'e geldim. Şimdi bir gün kalacağım burada. Gece on bir otobüsüyle geri döneceğim. Tam yirmi dört saatte Paris'e ilk defa gelmiş birisi ne kadar yer gezebilir onu göstereceğim size. Şimdi Basil Meydanı'na gidiyoruz. Basil Meydanı'nda Basil Meydanı bizim ilk durağımız olacak. Aa, Bercy'de indim. Basil Meydanı'na gideceğim. Bu arkadaş Basil Meydanı'ndaki Zamazingo. Şurasında da hava karanlık olduğu için tam göremiyorsunuz. Juliet bin sekiz yüz otuz yazıyor. Evet arkadaşlar, ben dün akşam bir manyaklık yaptım. Çıktım evden. Bir arkadaşımla buluştum. Arkadaşımla buluştuktan sonra onun çok erken işi çıktı. Ee, İspanya tarafa gidiyordu. Beni de dedim o zaman Paris'e bırakır mısın? Paris'e geldim. Ee, şu anda Fransa'dayım. Bu da gördüğünüz Sen Nehri. Ya şimdi ilk izlenimimi söyleyeceğim size. Şunu söyleyeyim. Aa, yani Avrupa'nın en iyi ülkesi diyebilirim. İlk izlenimim bu. İkincisi en pahalı ülkesi diyebilirim. Basil Meydanı'na gittim. Oradan çıktım. Notre Dame'a gidiyorum. Notre Dame'a gidince yine size göstereceğim orayı. Şimdi Notre Dame'a geldim ama burası komple kapalı. Burası yanmış. Tadilat yapıyorlar. Komple vinçler vinçler dört tarafı kapalı. Şurada gördükleriniz şunlar papaların heykelleri. Fransız kralları mı papaları mı artık neyse. Yapı bu. Maalesef giremeyeceğiz, kapalı. Ve karşınızda Orsay Müzesi. Orsay mı lan? Orsay. Müze d'Orsay. Abi müthiş bir şey ya. Şunlar direkt sana bakıyor.
Yalnız bir şey anladım. Burası için aa, bir gün yetmez. Yani birden fazla şöyle bir üç dört gün falan ayırmak lazım. Şimdi Amsterdam küçük. Amsterdam'a işte bir günde falan yetiriyorsun. İki gün falan anca sürüyor. Üçüncü gün sıkılırsın Amsterdam'da. Ama burası çok büyük. Yani bir de şöyle bir durum var. Burada mesela cebinde aa, en az bir bin euro ile gelmen lazım. Yoksa çok büyük sıkıntı. Yani abi git git bitmiyor ya. Her yer iyi yani. Burası Fransız nasıl Büyük Millet Meclisi. Fransız Meclisi. Abi her yeri tadilat almışlar ya. Beni mi bekliyordunuz amına koyayım, ben anlamadım ki ya. Caddeler böyle ve burada bir güzellik var. Evet, şimdi Eyfel'e çıkacağız. Bize burada yirmi altı euro çakacaklar. Buradan sıraya giriyor. Asansör biletini alıyorsun. Ondan sonra geçmiş olsun. Abi şimdi ben Paris'e geldikten sonra su aldım. Aa, bir iki yetmiş verdim. Bir de iki verdim. dört yetmişe su aldım yani. dört euro yetmiş sent. Öyle düşün. Yani bir euronun yirmi lira olduğunu düşünürsen verdiğim parayı sen hesap et. yüz lira verdim suya. Şu alet <laughs> edevatı, şu şeker şeyi de üç liraya verdiler. Yani Eyfel Kulesi sudan ucuz amına. <laughs> Öyle düşün. Vallahi billahi helal olsun. Aynısı. <laughs> Evet abi, şimdi anlatayım. Bu Fransa işi nereden çıktı? Ee, dün ben arkadaşlarımla buluşacaktım. Buluştum. Onlar da nakliye işi yapıyorlar. Belçika'ya yükleri varmış. Daha doğrusu Almanya'dan Hollanda'ya geldiler. Hollanda'dan nereye gidecekleri belli değildi. Ee, eğer hani yükleri Almanya'ya geri olursa bir gece birlikte kalacaktık şeyde. Aa, ne onun adı? Amsterdam'da. Ama yükleri Belçika'ya çıktı. Belçika'ya çıkınca ben de ısrar ettim arkadaşlara. Dedim ki Paris'e gidelim. Fransa'ya dedim mutlaka gidelim. Gidelim de gidelim, gidelim de gidelim, gidelim de gidelim derken başlarının etini yedim. Sonra da çıktık, geldik. E tabi onlar Belçika'dan yüklerini aldılar. Belçika'dan yüklerini alıp beni buraya bıraktılar. Şimdi ben de bu gece otobüsle geri döneceğim. Şimdiye kadar nerelere gittim? Aa, sabah saat sekizdi galiba buraya geldiğimde. Ee, Basile Meydanı'na gittim. Champ de Mars'a gittim. Eyfel Kulesi'ne. Eyfel Kulesi'ne gittim. Ee, iki tane müzeye gittim. Bu ne onun adı, meclislerin önünden geçtim ki arkadaşlar şöyle bir dünya var. Adamlar hem kendileri yapmış hem bütün dünyadan toplamış yani. Şey değil, boş yok yani. Herhangi bir sokakta boşları yok yani, öyle düşün. Şimdi nereye gidiyorum? Şimdi de Zafer Takı'na gideceğim. Zafer Takı'ndan sonra da Louvre Müzesi'ne gideceğim. Şu arkamda gördüğünüz yeri bilmiyorum. Haritada da yazmıyor. Haritada yazıyordur gerçi de. Acaba ne? Ona bir bakmak lazım. Harita şimdi çantada. Haritayı çıkartamam yani. Ama şunu söyleyeyim. Hacı. Şehir aşırı pahalı. Yani e, mesela Paris'in şurası ucuzdur diyebileceğin bana kalırsa bir yeri yok. Yani Paris'in genel olarak her yeri pahalı. Neden diyeceksin? Şimdi abi bu adamlar şehri komple müze yapmışlar. Yani o yüzden e, adımını attığında sen turistsin zaten kardeşim, geçmiş olsun yani. Anlatabiliyor muyum? Anında kilitliyorlar. Ya ben mesela şeyde, ne onun adı? Güzel bir yerdeyim arkadaşların yanından. Bu ee, otobüslerin durduğu yer diyorlar oraya. Orada indirdi beni. Oradan dedi rahat bulursun falan. Hiç metroya falan bineyim demedim.
Hiç metroya falan bineyim demedim. Direkt yürüdüm abi. Yürüdüm, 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 yürüdüm. Sonunda buldum. Öyle söyleyeyim. Şimdi bir haritaya bakmam lazım. Ve bu da Zafer Takı arkadaşlar. Devasa bir şey. Bunun da üstüne falan çıkıyorlar. Hiç gerek yok. Evet. Bunların hepsinin birer hikayesi var da o hikayeleri ben bilmiyorum şu anda. Hazırlıksız geldim yani. Ama burada Fransa'nın nasıl bir kurtuluşun içinde olduğunu anlatıyor. Üstündeki rölyeflerle. Zafer Takı. Ve Türk filmlerinin vazgeçilmez caddesi. Şanzelize arkadaşlar. Buyurun. Şöyle düşünün. Zafer Takı tamamen Şanzelize'ye bakıyor. Böyle yapmışlar. Adamlar bir şehri yürüyerek gezmeyi planlamışlar ya. Burası Grand Palace. Burası da Petit Palace. Yani Büyük Saray, Küçük Saray. Bu da Dumont. Bu amca savaşmış bayağı. Şu heykellere bakar mısınız ya? Süper şeyler. Şöyle fotoğrafını çekeyim. Ve Louvre Müzesi'nin önü. Böyle bere satıyorlar. Şurada demin yoga yapıyorlardı. Şurası da Louvre Müzesi'nin girişi. O tarafa doğru gidiyoruz bakalım. Ve Louvre'un bahçesi ve cam piramit. Çok güzel bir yer ya. Şurada abimiz var. Ata biniyor.
Abi burası Mısır Antikaları bölümü. Adamlar yememiş, içmemiş. Hepsini sökmüşler, getirmişler abi burayı. Ama bunları burada yapmamışlar yani. Yerinden söküp getirmiş bu adamlar bunları ya. Ya şimdi burayı gezdikçe var ya. Hep diyor ya Abdülhamit şöyleydi, Abdülhamit böyleydi. Bunların hepsi o Abdülhamit zamanında buraya gelme yani. Bunların hepsi bizimle arkadaşlar. Hepsini hibe etmiş amına koyayım bunları. Şimdi gel de düşman olma işte, can düşman olma bu adama ya. Ayaklarım ağrıdı ya. Şimdi bu da Mısır'dan çaldıkları mumyalar. Bunların da hepsini Abdülhamit hediye etmiş. Söyleyeyim baştan. Şuna bak ya. Bunu vermek nasıl bir, nasıl bir aptallıktır ya. Ve Mona Lisa arkadaşlar. Size Mona Lisa göstereceğim.
Mona Lisa'yı öyle bir yere koymuşlar ki. Yani bunu görmek için zaten bir kanadı komple gezmen gerekiyor. Görüyorsun yani ne var ne yok. Hepsini ezberliyorsun. Bu Denon kanadında. Mona Lisa için Denon kanadının en üstündeki en son odaya gidiyorsun. O yüzden şey, şuraya bir bakın ya. Şuraya bir bakın. Bugün hafta içi, yeni yıl yeni başladı. Tatil değil, hiçbir şey değil. İnsanlar akın akın geliyor buraya. Ve Mona Lisa'nın olduğu oda şurada. Buradan kuyruğa girip öyle gidiliyor. Bakalım yanına kadar gidebileceğiz mi?